Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, mahşerde kıyamet gününde hepiniz bir yere toplanacaksınız ve orada tutulup durdurulacaksınız. 70 sene boyunca hesap başlamayacak, tarafınıza bakılmayacak, aranızda hüküm verilmeyecek, hepiniz mahsur kalacaksınız. Bu süre dünyadaki salih müminler için dünyada kıldıkları sabah namazının 2 rekatı gibi gelecek. Ağlamaya başlayacaksınız. Ağlamaktan gözyaşınız kesilecek. Sonra kan ağlamaya başlayacaksınız. Öyle kalabalık vardır ki oturacak hiçbir yer yoktur. Gözyaşları ve insanların terleri göller oluşturur. Yüzlerine kadar bir su birikintisi oluşur. O yer o kadar dehşetli, acımasız bir gündür ki, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam insanların halini görünce artık dayanamaz ve o bekleme esnasında hesabın başlaması için secdeye kapanır, Allah'a dua eder ve şefaat ister. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın ilk şefaati hesabın başlaması içindir. Çünkü beklemek ateşten daha şiddetlidir.